Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür biz de iyiyiz. Elhamdülillah. Çok şükür bugünümüzü Allah'ım bugünlerimizi aratmasın. Allah'ım devletimize, milletimize kötü günler göstermesin. Amin. Fırsatçılara mecal vermesin. Amin inşallah. Amin. Arkadaşlar, bugün bu yeni aldığım çiçeklerle başlamak istedim sizlere. Mervecimin getirdiklerini de ektim. Dün hiçbir ekemedim. Dün misafirim çok oldu. Ondan dolayı çiçek ekemedim. Bugün gittim hem toprak getirdim. Toprak getirmeye arkadaşlar bana biraz zor oturur ya artık. Kalçamdan dolayı zor getiriyorum. Ağır da toprak, bahçe toprağı. Aslında yakın yerden getiririm ama işte maalesef. Bugün bunları ekemeyeceğim. Ama akşam suladım hepsini. Çünkü çok susamıştılar. Gelenden daha sulamamıştım. Yarın Allah nasip ederse düşünüyorum Lefkoşa'ya gidip de teneke falan getirmeye. Hem gezeriz hem de teneke getiririz. Öyle düşünüyorum. Bakalım görək nasıl olacak. Yarın yok bir gün ekerim. Ona kimi de biraz qalarlar. Buraya biraz örgəşirlər. Çünkü yeni seyradan çıxıblar. Yeni bunları seyrada ilaclayırlar. Ben 3 ay Azərbaycanda olanda domates seyrasında çalışmışım. Ona göre de biliyorum. İş yox idi. Bekarçılıqdan getdim, girdim, işledim, çalıştım. Çünkü bunlar hepsi ilaçla orada böyüyürlər. Bunların hepsini ilaçlayırlar arkadaşlar. Böyle. Toprağımı karıştırdım. Mervecimin getirdiği çiçekleri ektim. Bunlar da daha iyi gidiyorlar. Hele ki iyi gidiyorlar. Arkadaşlar sonuncu video çektikten sonra biri kaçtı gitti. Maalesef çok maalesef çok üzüldüm. Erkek kaçtı gitti, tek kaldı bu. Onu galiba kediler yedi. Çünkü kaçtı gitti. Hiç sesi soluğu çıkmadı. Eğer buralarda olsaydı muhakkak ya bu dişinin yanına gelerdi. Bu da böyle tek kalıp. Şimdi bizim komşularda ikisini satır. Sordum, bu renk yoktu. Şimdi yeniden soracağım. Bu renk olmur olmasın ama bu, muhabbet kuşu olsun. Farklı renk olsun, fark etmez. Onları bir tane alıp erkek yanına katacağım. Arkadaşlar bunu da keçirttim buraya. Yavrularını da keçirttim buraya. Buradan aldım. Çünkü bu günü günden büyür. Burada tek kalacak. Anladığım kadarıyla. Böyle. Onu oraya bıraktım. Bunu da buraya keçirttim. Sonra Mervecimin getirdiklerini de göstereyim sizlere arkadaşlar. Nereye ektim? Ne yaptım? Bakın Mervecim buraya ektim. Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Bunları da buraya ektim. Bu üçünü de buraya ektim.
Məndə olanı da getirdim buraya diktim. Sen getirenleri de buraya ektim. Üçünü de buraya koydum, konumlandırdım. Bunu da başını kestim, buraya ektim. Başka ne yaptım? Başka gene neyse bir şeyler yapmış olmam gerek. Bakın arkadaşlar, burada büyütmeye hazırlandıklarım var. Bunların yapraklarından aldım. Bunlar da çok güzel tutmuş. Aşkın gözyaşları da kendi tutmadı ama yapraklarından galiba tutur. Yapraklarından yavru veriyorlar. İnşallah ki olur, Allah nasip ederse. Böyle arkadaşlar. Daha iyi gidiyoruz. İnşallah ki iyi olur her şey. Böyle. Sukulentlerden fazla anlamam ama seviyorum. Sukulentleri de seviyorum. Şirek kulağını da buraya ektim Merveciğim. Bunu da yanına yavru ektim. Şirek kulağı. Çok güzeller. Bakın çiçeği açmaya hazırlar kırmızı. İncilay ablanın yolladı da. Başka ne var buralarda? Böyle. Burada çoxaltmağa koyduklarım. Yeni ektiklerim. Böyle. Buna bakın arkadaşlar. Görün ne güzel açmış. Bunu ben parayla aldığımda. Görün ne güzel açmış. Çok güzel açır. Ama geç büyüyor ya. Bundan aldığım sukulentler ne boyda olmuş. Ama bu çok geç büyüyor. Bakın köpek yatmış burada. Geçen sene benim aldığım ceylan gözlerim hepsi tutmuştu. Köpekler yattı üstünde. Şimdi hatırladım. Köpeği orada yatılınca görəndə aklıma geldi ki köpek yattı üstünde. Tutmuşlar hepsi. Bunlar da çok güzel gidiyorlar. Yaprak güzellerim. Bunun güzelliğine bakın. Bunun güzelliğinin derecesine bakın. Allah'ım neler yaratmış. Görün ne kadar dəqiq, incelikle yaratmış. Buna bakın arkadaşlar. Biraz önce suladım. Suyu nasıl sudu arkadaşlar? Muzu atmışım. İnanın unutmuşum ne zaman o suyun içine attığım muz kabuğudu, soğan kabuğudu. Soğan kabuğu da o kadar zaman kalmış, erimiş. Şimdi de çiçeklerimi suladım. Vitamin olmuş. Bildiğiniz vitamin. Burada da dün de artırım için böyle ektim buraya. Hepsinden birer dar küçük küçük. Bu da biraz büyüsün, bundan da ekeceğim. Bir tane tek bundan bir tane. Böyle arkadaşlar. Bakın məndə olan şakayıkların kökü. Bunu bir yerden asacağım yukarıdan. Seneye yine ekem inşallah. Bu da benim yaprak güzellerim arkadaşlar. Dün hiç zamanım olmadı video atam. Arkadaşlar toprak, bak ben çok sıkı bir toprak yapıyorum. Çünkü yaşadığımız yerden çok şey önemlidir. Ben gevşek toprak yapsam sulamak hiç inanın yazın hemen hepsi kuruyup gider. Hepsi gerek her gün sulayam. Her gün sulamağa bu kadar çiçeği her gün sulayabilir miyim? Yok. Ondan dolayı bayağı sıkı bir toprakta ekiyorum. Aşırı sıkı.
Çok da gayet de mutludurlar. Herkes de burada böyle ekiyor zaten. Bakın onu da ölümden döndürdüm. Çok şükür oluyor. Allah'ın izniyle. Allah nasip ederse. Bayağı toparlandılar çok şükür. Ben dedim yəqin bu sene artık bunlar toparlanmaz. Çok kötü olmuştum. Bunun güzelliğine bakın. Arkadaşlar ben size durum deyim ki bu tersine toprak yapın da ekin. Yok. Her yerin kendi form şeyi var. Sıcaklığı var, soyuqluğu var, nəmişlik derecesi var. İnsan zamanla kendi alışır, bilir nasıl ekmesi gerek, necə ekmesi gerektiğini insan zamanla alışır. Ben de öyle. Ben de birdenbire heç ne yapmadım. Zamanla alışa alışa, zamanla alışa alışa bildim ki bu sene bunu yaptım. Gördüm suyu yetiştiremiyorum, çabuk kuruyor. Senesi biraz daha möhkem yaptım. Gördüm bu toprak iyi değil, başka toprak iyiydi. Onu daha ondan əlavə ettim. Böyle böyle bir de baktım gördüm şükür Allah'a alınır. İstəyək gerek istəyək arkadaşlar. Yeter ki istəyək. Bunun güzelliğine bakın. Allah'ım. Buna bakın arkadaşlar. Buna bakın. Böyle. Bunu da buradan yığdım, bağladım arkadaşlar. Biraz uzaktan göstereyim sizlere. He. Bunları böyle yığdım, topladım, bağladım. Benden uzundu. Ben 1.50 boyundayım. Bu benden bayağı uzundu. <laughs> Bu da ondan təsirlənmiş. Kalp formasında olan çingənə, iresime. Bunu da yığdım, bağladım yine. Bu iresimeler gelip bunun başına dokunur diye böyle olmuşlar. Şimdi toparlanacaklar. İnşallah kısa zamanda toparlanacaklar. Bizde de bir yağış, yağmur yağacak, yağış yağacak ama bir türlü yağmır. Əslində yağsa da hava güzel olar. Çiçəklər daha iyi olar. Çünkü yağmur yağanda çiçəklər hakikaten çok mutlu oluyorlar. Bunu da buraya müvəqqəti olaraq qoydum. Baxaq görək nasıl olur burada. Əslində yer bulsam, dəyişdirsəm iyi olar. Evet. Böyle bakalım. Aşkım sen tek kaldın annem. Kusura bakma lütfen. Çok seviyorum ya. Çok güzeldi. Çok şirindi. Tatlıdı. Ona da yavru arkadaş alacağım inşallah. Seviyorum annem seni. Aşkım seni seviyorum. Kusuruma bakma lütfen. Arkadaşın çok meraklıydı. Gitti ama öldü. Tabii ki ölecek ya. Ben biliyordum öyle olacağını. Ben biliyordum öyle olacağını. Çünkü kediler bırakmaz. Onlar kendi doğada beslenmeyi bilmiyorlar. Kendileri korunmayı bilmiyorlar. Hızlı uçuşları da yoktu. Böyle yani doğada büyüyen başka bir şeydi. Kafeste büyüyüp de doğaya bırakılmak başka bir şey. Tabii ki hayvanların yemi olacak. Güzelliğe bakın. Seviyorum annem seni. Çok şükür bunlar da toparlandı. Böyle arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Sizi sevirəm annem. Her yerim çiçekti. Her yerim çiçek arkadaşlar. Daha çiçek istiyorum. Hala çiçek istiyorum. Doymak bilmiyorum. Her yerde çiçek istiyorum. İki tane gene açtı. İki tanesi açtı soldu. İki tanesi gene açtı. Bunun da toprağı aşırı gevşek bir topraktı. Allah nasip ederse sonbaharda bunun toprağında bahçe toprağıyla yanmış hayvan gübresi karıştırıp ekeceğim. Sulamaktan bıktım artık. Her gün suluyorum. Demiyorlar her gün suluyorum. Yetiştiremem ki ben bunu her gün su. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çiçeklerimle, çok çiçeklerimle, böceklerimle çok şükür mutluyum. Ah, anam böyle. Sanki yağmur yağacak. Böyle elime bir damcı düştü. Güzelliği görüyor musunuz arkadaşlar? Harika. Ben de öyle düşündüm ki harikadır. <laughs> Kendi kendimi öveyim. Ne yapayım? <laughs> Aşkım, annem. Arkadaşlar benim bayağı kaktüs türlerim var. Ama küçük küçük, küçük küçük diye hepsini bir yere ekmişim. Biraz zaman lazım. 1-2 sene lazım. Gerek ki hepsini büyüsün, ayrı saksılara alım. Onda muhteşem bir görünüm olacak. Çok güzel bir görünüm olacak. Bakın çiçek açmaya hazırlanır. Allah'ım seni seviyorum. Seni verene şükür. Evet yağmur yağacak. İnşallah ki yağmur yağar. Ben de biraz yağmur suyu toplayaram. Hem çiçeklerime fayda olur. Sulamadım. Dedim çiçeklerimin dibi biraz kurusun. Çünkü çok suluyorum son günlerde. Bazen dipleri de kuruması gerek ki iyi olsunlar. 45 TL'ye 35 TL'ye aldıklarım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunu da güneşe bıraktım. Gölgede iyi olmadı. Bakak görek güneşte nasıl olacak. Bunu bir türlü başa getirebilsem şey eləyəcəm. Onun hər rəngindən alacağım. Ya da sonbaharda Azərbaycana gedəndə onun tohumundan, benim orada çiçəkçim var. Tohumundan alıp gətirəcəm. Hepsinin katmerli. Katmersiz istemiyorum. Bakın açtı. Bu böyle beyaz papatyanı da bıraktım. Bunu da başka tür papatyada. Ben de bu şu an kaç tür papatyam var? 4, 5. 2-3 türünü de getirdim. Onlar olmadı. Sıcak havada getirdim ona göre. Bir şey değil. O da can sağlığı olsun. Yeter ki can sağlığı olsun. Bu farklı da, bu farklı da, bu farklı, bu farklı. Hakikaten yazın hakikaten güzel olurlar. Sıcaklarda çok güzel olurlar. Arkadaşlar 5 TL almışım. 45 TL almışım. Aynı şeydi. Evet. Güzelliğe bakın. Yaradır Allah'ım. Allah'ım yaradır. Allah'ım güzel yaradır. Görək bu nə renk açacaq. Daldan əkliyimdir arkadaşlar. Bunu ben qonşudan alanda qonşununki bitlenmişti. Ölüyordu. Görün ne güzel oldu bende. Sizi seviyorum annem. Siz çok güzelsiniz. Muhteşem ve ötesisiniz. Allah'ım yaradır. Allah'ım kusursuz yaradır. Buna bakın. Yer şeyleri de bunlar.
Arkadaşlar bakın tohumuna. Sardunyaların tohumunu görüyor musunuz? Bak bunların içi tohumdu. Bunu koparayım. Ha. Bunun içini görüyor musunuz? Tohumdu hepsi. Her hepsi içi bunlar üstünde kalır. Kuruyor kuruyor götürüyoruz. Ekiyoruz. Çok güzel de tuturlar. Ay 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 ay. Bunlar bu sene aldıklarımdı. Bunlar sana geçen sene aldıklarımdan tökülüp yeniden bitendi. Ve geçen sene aldığımdan çıkan çiçek de açıldı. Gülümü de koklayayım. Oh! Allah'ım çok güzel kokusu var. Tutmuş çok şükür. Dalından ektiğim gibi. Bunu da çiçeği iyi açmadı. Galiba tutmayacak. Çünkü bu Ağustos'tan ben inanmıram. Bu Ağustos'tan sonra keçsin. Ağustos'un sıcaklarını atlatamayacak. Allah'ım sinekler nasıl ısırır insanı. Güllere maalesef kokuları yoktu. Ama görünüşleri çok güzeldi. Kokuları yok ama maalesef. Böyle. Arkadaş, buranı da getirim sulayayım. Şimdi hortumu getirip sulayacağım. Arkadaşlar lütfen abone olun. Son günlerde aboneliğim çok duraksamış. Abone olup yorum yaparsınızsa çok mutlu olurum. Aşırı mutlu olurum. Çiçekten böcekten bir emoji atsanız bana yeter zaten. Sorularınız varsa sorularınızı sorun. Ben ulaşabildiğim kadar, cevap verebildiğim kadar cevap vereceğim. Yani anladığım kadarıyla. Neden anlayıramsa ona kadar cevap vermeye hazırım arkadaşlar. Bakın. Şey açacaktı. Benden gizli mi? Ben eve girende mi koparmışlar? Evde olmayanda mı koparmışlar? Artık orasını bilmirəm. Turuncu ve aşılanmış şey açacaktı. Kalemfir. Hazırlanmıştı açmaya. Kopardılar. Ben şey yapacağım sonunda. Buraya kamera koyacağım. Evet arkadaşlar, galiba kamera koyacağım. <laughs> Galiba öyle. Bakalım hayat neye ne getirecek, neye getirecek belli değil. Güzelim. Güzelime bakın. Nasip olursa bunun her rengini alıp kırmızısı da oldu. Siyah yapraklı pembesini de aldım. Bakalım. Geçen sene siyah yapraklı beyazını da almıştım. 2 sene aldım olmadan. Bu sene göre nasıl olacak? Bu galiba buranı sevdi. Ben öyle fark ediyorum. Çok güzel oldu. Seviyorum aşkım seni. Seviyorum annem seni. Seviyorum aşkım, seviyorum. Anasının gülü. O da orada çok güçlü kaldı ya. Bundan onun yerinde yaşayacağım. O daha güzeldi. Daha göze gelimlidir. Önde dursun. Böyle. Getirim yine sulayayım bunları.
Şimdi bunları çekeyim arkadaşlar. Maşallah gayet iyi gidiyoruz biz. Elhamdülillah gayet de iyi gidiyoruz. Çok mutluyuz. Çok iyi gidiyoruz. Seviyorum annem seni. Şeflerim harika. Harikulade. Vallahi yer bulamıyorum. Hepsini attım yere. Çocuklar salıncakta sallanamıyorlar benim şeylerin derdinden. Bakın bu nedir ektiğimi bilmirəm. Yapon gülüne benziyor ama bakaq görək ne olacak. Yer bulamıyorum arkadaşlar. Acilen bana şey gerek. Allah'ım bir türlü kameraya tutturamadım. Hə. Bunun hepsi belki de kamerada tam görükmür ama hepsi ayrı ayrı bir şeyi var. Güzelliği var. Hepsinin arkadaşlar. Bu da galiba bir özel türe girir. Bakın çok farklı bir türdü. Ondandır sadece dallayıb əkmişim. Bu da benim gülüm. Gülüm çiçeğim. Bakın bu da farklı bir türdü. Hepsi farklı türdü. Telefonda farklı tam görükmür ama hakikaten çok farklı türlerdi. Oh, bu nedir üstümde? Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Seviyorum annem seni. Seviyorum aşkım seni. Maalesef böyük olanı bir türlü toparlanmadı. İnşallah toparladırım. Allah nasip ederse. Pembişim de İncilay ablanın yolladığı pembişimi de yapraktan çoxalır. Yapraktan Allah'a min şükür. Böyle yavru verib. Bu kadar böyüməyib ama balaca yavruları var. Əsas dolandı ki yapraktan yavru veribdi. Şey oldu. Kendi kurudu. Kendi kurudu. Ama yapraklarını atmadım. Son dakikaya kadar mübarizə apardım. Bakın. Bu böyük yapraklı aşkın gözyaşı olur. Olur ama zaman gerek. Biraz zaman gerekecek. Bu da benim qara kızımdı. Buna bakın. Sizleri seviyorum annem. Sizi nasıl sevmeyeyim ya? Necə sevmeyeyim ey? Galiba bunları çok sulamışam. Bunlar böyük bir saksıya. Bu küçük saksıda bakamıyorum ya mən çiçəklərə. Bəndə alınmır küçük saksıda çiçəklərə baxmaq. Baxıram da, həm də bir də ki bizim bura çox sıcaq olduğundan dolayıdır arkadaşlar. Küçük saksılarda çiçək alınmır. Gerek böyük saksıya, böyük tənəkiyə əkəsən ki rahat olsun. Buna baxın, hər yerindən yavru fışqırmış, hər yerindən. Bunun incəliyinə baxın. Bu uzanan türdür. Bəndə bodur türü də var bunun. Of. Of. Bugün neyse hə. Bunun katmerlisi də var. Bu katmerli və uzanan türdür. Katmersiz uzanmayan türlər də var ikisinin də. Toz pəmbə.
Vallahi şarkı okuyan da var. Ama nerede okuyorlar anlamıyorum. Kimse şarkı okuyor. Ne güzel. Milletimize şarkı okumak yakışır. Hep okusunlar. Gençlerimiz hep okusun. Güzelliğin bir güzelliğin derecesine bakın. Seviyorum annem sizi. Hiçbiri birbirinden değil. Hepsi ayrı ayrıdır. Telefonda eyni görsənməyebilir. O da normaldir. Arkadaşlar çok künce yığanda iyi olmur ya. Oradan çıxarmam gerek. Çok güçlü də olmurlar bu çiçəklər. Alınmır. Geniş geniş yerlər gerekdir hepsine, hepsine. Güneşi sevirlər. Gölgədə olmurlar. Bunlara baxın maşallah. Sonbaharda bunun hepsini budayacağım. Daha düzenli bitsin diye. Buna baxın, bu çok farklı bir türdür. Çok farklı bir türdür. Bunun güzelliğine bakın. İnanın rengin tam istediğim kimi yetiştirebilmirəm maalesef. Bu da özel türler siyahısına gedir. Özel tür benim kalbimdedir. Əsas odur ki, ben seveyim. Bunu da buraya koymuşam. Beyazlar maçta tohum. Arkadaşlar bu tohumdan bitendi bunlar. Bunlar tohumdan bitizdirdiklerimdi. Bakın. Mor, beyaz yıldız, mor yıldız. Bunu da dalından ekmişim. Yani dalından tutur arkadaşlar. Bir arkadaşına falan varsa kışın getirin ekin, tutacak. Kalemfirlerim benim. Kalemfirleri de kışın dalından buduyun, ekin. Bakın dalından budamışam, ekmişim. Kaç kişiye dağıttım ben bundan. Güzelliğe bakın. Güzelliğin derecesine bakın. Kaybettim dedim ama çok şükür kaybetmemişim. Yerinden geri kazanmışım. Öyle türlerim var arkadaşlar. Bu saraçan patates olması gerek ben bildiğim kadarıyla. Patates çiçeği, yıldız çiçeği. Şaheseri. Son günlerimin en çok gözdesi budur. Yerim yok, yerim. Yerim olsa çok güzel. Hepsini düzenli toplasam. Aşırı güzel çiçeklerim var. Ama maalesef yerim yok arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aslında bunlar da budamam gerekti ki dibinden böyle çıxsın yeriden. Ama budamadım.
Elim gelmedi. Güzellik. Böyle arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olun, yorum yazın. Soru sorabilirsiniz. Çiçekten böcekten bir emoji atsanız bana yeter. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.